Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Sabahtan beri uğraşıyorum, hala yapamadım. Ben bu bölümü yapacağım. İnat ettim, yapacağım. İnat ettim. Artık tamam ya. Öyle kestirme yollarını artık kullanamayacağım. Yani bu parkur yerinde. Şimdi bak, bizim az önce yaptığımız gibi şey yapıyoruz. Yeter be, yeter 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 yeter. Geberttin adamı. Ayağım kayıldı, ayağım ayağım. No, no, no I got, no I got. Sit time. Sabahtan beri bunun için uğraştım. Yapabiliyor musun? Neyse, bundan sonrakinin son ikimiz ya. Çünkü bir tane bir yere gidiyordum en son hatırlıyorum. Ben burada bir kere ölmüştüm. Bu bir tane kız vardı. Beni öldürüyordu. Yoksa bu kız bu mu? Lütfen yere düşme. Yere düşersen ben öleceğim. Ne ettin kız ya? Kız sen bir git ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İnat etti bu da ya. Görmediniz mi? Ben yoksa düz düz gidiyordum. Kızım sakın hızlı gitme. Kızım, kızım hayır, hayır, hayır. Evet. Bu yeri geçiyoruz. Kız geç ya. Hayır, hayır, geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Kız ya. Ya kız ya, beni öldüreceğim sen. Kızım ya Rabbim. Ben nereye gidiyorum ya? Ben nereye gidiyorum, o nereye gidiyor? Ben başka bir yere, o başka bir yere. Kızım sakın. Kızım sakın. Yapma, yapma. Allah'ını seviyorsan. Kesin diyor ki seviyorumdur. Yapmıyorumdur diyordur. Kız bir gitsin. Anam, anam. Ya ama. Size bu kadar veriyorsunuz küçücük. Mini minnacık. Diyorsunuz ki geç. Ya yapayım ya. Kestim kullanacağım. Çok komik ya. Ya yine mi ya? Yine arkaya doğru bakıyorum gidiyordum. Bak demek ki o kadar olmuyormuş.
Sabahtan beri uğraştığım şey yeni basacağım. Ha bundan sonraki o zaman. Yağlı yağlı şey vardı. Sakın basma. Sakın basma. Allah. Basmadım. Basmadım. Allahu Ekber. Ben bu yerde çok ölüyordum. Hiç de basmadım ya. Çünkü ben bu oyunu çoktan bir kere daha oynamıştım. Bir kere basmıştım. Yanlışlıkla onda. Gitmişti bana bir şey vermişti. Beni öldürmüştü. Bir oye mu ya? Tövbe ya. Oğlum az kalsın korkutun ya. Aa işte ben bunu diyordum. Burası çok zor. Bakın bu yere bastığınız anda ıslanıyorsunuz. Abi. Bir de tekte atıyor musun var ya. Çok mutlu oluyorum. Bu ya da bir kere ölmüştüm. Bunun yerlerine gitmemiştim. Burası da çok zor. Birisi gitmiş merhaba yazmış. Tabii ya. Adamın adı çok saçma. Ve küfürlü. Ya bir kere desek ya. Arada bir kere bir kere. Ya bir kere deneyeyim. Acı da. Ve ben bastım. Yukarı çıkacağını aşağı iniyorum. Ya tipsiz. Ya Rabbim ya. Sonunda be. Ay ya Rabbim. Ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ama ben bastım ya. Ne diyorsun ya? İki tane adım kalmış diyor öldüm. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bye.